Akıl ve iman nimetlerini bahşedip bizleri mübarek Miraç gecesine kavuşturan Allahu Teala'ya nihayetsiz hamdü senalar olsun. Miracın manası idrak etmek, onu tazim edip hakkıyla ihya etmeyi sağlayacak yegane vesiledir. Bu gece af kapılarının ardına kadar aranacağı mühim bir kurtuluş gecesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve namazla özdeşleşmiş olan bu gece eşrefi mahlukattan olma nimetinin sema katlarında merhale merhale müşahede edildiği gecedir. Bu mübarek gecede diğer mübarek geceler gibi ihya açısından önem taşıyan bir gecedir. Bir mübarek geceyi ihya için kaza namazları kılmalı, Kur'an-ı Kerim ve ilmihal okumalı, tevbe ve istiğfar etmeli, salavat-ı şerife getirilmeli, ulemayı ziyaret etmeli, fakirleri sevindirmeli ve bütün Müslümanlara dua edilmelidir. Önemli tecellilerin yaşanacağı bu mukaddes gecenin salahımıza ve hakiki kurtuluşumuza vesile olmasını temenni eder. Her mümin için kulluk bilinci ve takva açısından önemli bir dönüm noktası ve yeni bir başlangıç olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Miraç geceniz mübarek olsun.